Merhabalar sevgili çocuklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi matematik konularını tekrar ettiğimiz bir seriye başlamıştık. Bugün de serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Serimizin bu yeni videosu bir önceki videomuz çokgenler ve özelliklerinin devamı niteliğinde olan üçgen çeşitleri ve özellikleri üzerine olacak. Sizlere üçgenlerin çeşitlerini ve üçgenlerin hangi özelliklere sahip olduklarını anlatacağız bu videoda. Halen kanalımıza abone olmayanlarınız varsa yeni gelen ve bizi yeni seyredenler için söylüyorum. Lütfen hemen kanalımıza abone olun. Zil tuşuna basarak bildirimlerinizi açın ve yeni gelecek videolarımızdan ilk siz haberdar olun. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı da lütfen unutmayın. Çünkü ne kadar üst sıralarda yer alırsak sizler gibi birçok kişi daha bu videolardan ve bu bilgilerden faydalanabilir. Şimdi her zamanki gibi sizler videoyu durduruyorsunuz. Kağıtlarınızı ve kalemlerinizi eğer hazırlamadıysanız hemen hazırlıyorsunuz. Ve bizlerle birlikte örneklerimizi sizler de çözmeye hemen hazır oluyorsunuz. Evet, şimdi hepiniz hazırsanız başlayabiliriz. Dediğimiz gibi bugünkü konumuz üçgen çeşitleri ve özellikleri. Dün aslında öğrenmiştik üçgen nedir, nasıl olur diye. Hemen küçük bir tekrar yaparak başlayalım. Üçgen neydi? Daha doğrusu üçgen ismini nasıl oluşturmuştuk? Üçgen ismini biz bu çokgenin kenar sayısından elde etmiştik. Yani demek ki üçgenin kaç kenarı olacak? Şöyle tamamlarsak 3 kenar olacak ve bunu hemen isimlendirmeyi ben size geçen videomuzda anlatmıştım. Ne demiştik? Köşelerine büyük harflerle isimler vereceğiz. İşte A köşesi, B köşesi ve C köşesi. O zaman bu üçgenimizin ismi ben yukarıdan başlayıp saat yönünün tersine kullanacağım ki alfabetik olarak da aynı şekilde devam etsin diye. ABC üçgeni ya da ABC üçgeni. Evet, gördüğünüz gibi üçgenimizin ismini biz birbirini takip eden köşelerden oluşturarak ABC üçgeni ya da yazarak ya da şekil olarak ABC üçgeni olarak isimlendirdik. Üçgenimizi isimlendirdiğimize göre şimdi bugünkü konumuza geçebiliriz. Bugünkü konumuz üçgenlerin çeşitleri. Hemen yazalım. Şöyle bir üçgen diyorum. Şimdi çocuklar biz üçgenleri ikiye ayırıyoruz. Bunlar birincisi kenarlarına göre, ikincisi de açılarına göre. Şimdi kenarlarını biliyoruz ama açı nedir derseniz hemen size kısaca bir açının tarifini de yapayım. Bildiğiniz gibi ilk bu geometrik şekillere başlamadan önceki konularımızda bir doğru parçası, ışın, doğru gibi terimlerimiz vardı. Şimdi bu terimlerimizden biz ışını kullanacağız. Bir noktadan başlayan ve devam eden doğruya biz ışın diyorduk. Şimdi iki tane ışının bir noktada kesişmesi ile bu ışınların arasında kalan bölgeye biz açı diyoruz. Neymiş? İki tane ışın olacak. Bu ışınlar bir noktada birleşecek ve bu birleştikleri bu iki ışının birleşim yerlerindeki bu aradaki alana biz açı diyoruz. Şöyle bir toparlarsak şöyle başladık. Üçgenler isimlendirdik. Şimdi üçgenleri ayıracağız. Çeşitlerini ayıracağız. Biz üçgenleri kenarlarına göre üçgenler ve açılarına göre üçgenler olmak üzere iki çeşide ayırıyoruz. Şimdi bu iki çeşit de kendi alt alanlarına ayrılacak. Nasıl alanlarına ayrılacak? Hemen şu şekilde yapalım. Şimdi kenarlarına göre üçgenleri 3'e ayıracağız. Açılarına göre olan üçgenleri de şunun üzerine çizmiş oldum ama yine 3'e ayıracağız. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi kenarlarına göre diye şöyle başlayalım. Kenarlarına göre. Az önce ne demiştik? Kenarlarına göre üçgenleri biz 3'e ayırıyorduk. Bunlar bir çeşit kenar üçgen. Çeşit kenar üçgen demek üçgenin üç kenarının da farklı uzunluklarda olması demek. Hemen bir tanesini çizeyim. Şöyle, şöyle ve şöyle. Yani bu işte isim vereyim ben yine. Bu ABC üçgenim benim çeşit kenar bir üçgendir. Çünkü üç kenarının da uzunluğu birbirinden farklı. Şimdi bir diğer çeşidim ikiz kenar üçgen. Aslında burada adı üzerinde ikiz kenar, yani iki tane kenarının uzunlukları birbirine eşit olacak.
Şu şekilde. Bu A, B, C üçgenimde AB kenarım ile AC kenarım birbirine eşit olacak uzunluk olarak. Bu BC de bunlardan farklı olacak. Bu arada size hemen bir dipnot vereyim. Dün hatırlarsanız kenarları isimlendirirken şöyle bir köşeli parantez kullanmıştık. Şimdi bugün kenarların uzunluklarını belirtmek için de düz çizgi kullanacağız. Nasıl? AB kenarının uzunlukları şöyle iki tane düz çizgi. Bunu gördüğünüz zaman bu size şunu anlatmak istiyor. AB kenarının uzunluğunu verecek. Bir santimetre cinsinden ya da milimetre cinsinden, artık o andaki uzunluk ölçü birimimiz neyse onun cinsinden değerini verecek. AB kenarımızın uzunluğu AC ile eşittir. Bunu gördüğünüz zaman bilin ki bu bir ikizkenar üçgendir. Adı üzerinde ikiz kenar, iki kenarı birbirine eşit olacak yani. Bunlar AC ile BC de olabilirdi. Ya da AB ile BC de olabilirdi. Bu tamamen size kalmış bir olay. Şimdi üçüncü üçgenimi de söyleyeyim. Bu da eşkenar üçgen. Yine adı üzerinde eşkenar ne demek? Üç kenarı da A, B, C diyelim. Üç kenarının uzunluğu da birbirinin aynısı demek. Yani AB kenarının uzunluğu eşittir AC kenarına. O da eşittir BC kenarına. Bu gördüğünüz bir eşkenar üçgendir. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi kenarlarına göre üçgenleri sınıflandırdık. Kenarlarına göre üçgenler 3'e ayrılır dedik. Hemen bir kısa özet geçelim. Çeşit kenar üçgen her kenarı birbirinden farklı uzunlukta olacak. İkincisi ikizkenar üçgen. İki kenarının uzunluğu, adı üzerinde ikizkenar, birbirine eşit olacak. Üçüncüsü de eşkenar üçgen. Üç kenarının uzunluğu da birbirine eşit olacak. Kenarlarına göre üçgenleri bu şekilde 3'e ayırmış oluyoruz. Kenarlarına göre üçgenleri bitirdiğimize göre şimdi bir diğer çeşidimiz açılarına göre üçgenler. Açılarına göre üçgenleri de yine hatırlarsanız videonun önceki bölümünde yine 3'e ayırmıştık. Şimdi burada hemen devam edelim. 1, hemen rengimizi değiştirelim.
Dar açılı üçgen. Şimdi dar açılı üçgen nedir? Az önce açının tarifini yapmıştık ama şimdi burada yeni terimler giriyor bizim konumuzun içine. Dar açılı üçgen demek. Bu arada şunu hemen belirteyim, belirtmeden geçmeyeyim. Biz açıları derece ile ölçüyoruz. İşte 1 derece, 2 derece, 3 derece birer birer artan derecelerle ölçüyoruz. Ve açılarımızı açı ölçer ile ölçüyoruz. Açı ölçer. Şimdi dar açılı üçgene geri dönelim. Dar açılı üçgen üç kenarının da, özür dilerim, 3 açısının da, yani şu ışınların arasında kalan bu açı, bunun ikisinin arasında kalan şu açı ve şu AC ile BC arasında kalan bu açının üçü de dar açıdır. Dar açı nedir derseniz hemen size şunu vereyim. 1 ile 89 derece arasında olacak. Biz şunları şöyle dereceyle gösteriyoruz. Siz bunu göstermeseniz de olur. 1 derece veya 89 derece de diyebilirsiniz. 1 derece ile 89 derece arasında olanlara biz dar açı diyoruz. Şimdi bizim dar açılı üçgenimiz 3 tane açısı var ve bu 3 tane açısı da 1 ila 89'un arasında olacak. Bir problem yoktur umarım. Şimdi biraz sonra bunları daha detaylı anlatacağım. İkinci hemen çeşidimize gelelim. İkinci çeşidimiz var mı bir fikri olan acaba? Bekledim ama umarım siz altına yorum yazarsınız bu arada. Birinciyi dar açılı dedik. İkincisi de dik açılı üçgen. Şimdi dik açılı üçgen nedir? Dik, dik. Şimdi açıyı oluşturacağım. İki tane ışın birbirine dik konumdaysa, yani şu anda evlerinizdeki masaların köşelerine bakarsanız masanın üst yüzeyi ile aşağı inen yüzeyi birbirine dik konumda dururlar. Ya da şu andaki televizyonunuzun köşelerine bakarsanız ya da evinizde herhangi bir çerçeve varsa bunun köşelerine bakarsanız ya da eğer bir bilgisayar ekranına bakarsanız yukarısı ile yatay olan ile aşağıya doğru olan kenarlar birbirine dik kenarlardır. Bunların aralarındaki açıyı ya biz dik açı diyoruz. Yani dik açı. Dik açının bu arada derecesini ben size hemen söyleyeyim. 90 derece. Bu değişmez. Sabit 90 derece. Şimdi dik açılı üçgen. O zaman şimdi bir dik açıyı oluşturmam lazım. Şimdi üçgenimin iki kolunu buldum. O zaman üçüncü kolum nereden gelecek? Veya üçüncü kenarım şöyle gelecek. Hemen isimlendireyim. A, B, C üçgenim. Burası dik. Bunu biliyorum. Burada bir açım var. Burada bir açım var. Şimdi bunu görüyorsanız bilin ki bu bir dik açılı üçgendir. Dik açı her zaman burada mı durur? Durmaz. Buraya da alabilirsiniz. Yukarıdan bir dik çizip şu şekilde indirebilirsiniz. Ya da bu tarafa alabilirsiniz. Şu şekilde yapıp üçüncü kenarı bu şekilde alabilirsiniz. Bu da bizim dik açılı üçgenimiz. Şimdi sıra geldi üçüncü üçgenimiz olan geniş açılı üçgenler diyelim. Şimdi geniş açı nedir? Hatırlarsanız az önce dar açı için 1 ila 89 arasında demiştim. Dik için direkt 90 söylemiştim. Şimdi bir de geniş açı çıktı karşımıza. Geniş açı da 90'dan, özür dilerim ters tarafa yazdım. Şuraya bir soru işareti koyayım. 90'dan büyük olanlar için geçerli. Yani 90'dan büyük olacak ve 179, yani şu şekilde olacak aslında, ben size söyleyeyim. 91 ile 179 arasında olacak. Bu bizim geniş açımızdır. Şimdi neden 179? Bunu da az sonra anlatacağım. Hemen bir geniş açılı üçgen çizeyim. Şimdi 90 dikti biliyorsunuz. 90'dan büyük olması için bu kollardan bir tanesinin yatması lazım. İşte size bir geniş açı. Şimdi üçgeni tamamlamam için de şöyle yaparsam A, B, C üçgeni. Burada bir geniş açım var. Şurada da iki tane daha açım var. Çünkü üçgenin toplam 3 tane açısı var. Şimdi bu da bizim geniş açılı üçgenimiz. Ve şu gördüğünüz geniş açının 91 ila 179 arasında ve bu değerler dahil şekilde olması lazım. Şimdi size hemen asıl söylemem gereken noktayı da söyleyeyim. Az önceden beri söylüyorum. Üçgenin 3 tane açısı var diye. Üçgenin Biz bunlara iç açı diyoruz. Yani siz açı da diyebilirsiniz. İlerleyen sınıflarda bunların dış kısımlarını da göreceksiniz ama biz şimdilik açı diyelim. Üçgenin açıları toplamı 180 derecedir. Şunu görüyorsanız küçük bir yuvarlak, bu derece işareti 180 derecedir. Yani dar açılı da olsa 3 tanesinin toplamı 180 olacak. Dik açılı da olsa 3 tanesinin toplamı 180 olacak. Geniş açılı da olsa 3 tanesinin toplamı 180 derece olacak. Evet çocuklar, açılarına göre üçgenlerde bu şekilde. Hemen kısa bir özet yapmamız gerekirsek açılarına göre üçgenleri 3'e ayırmıştık. Dar açılı üçgen içindeki her 3 açısının da ölçüleri dar olacak ve 1 ila 89 derece arasında olacaktı. İkincisi dik açılı üçgen, bir tane açısı 90 derece olacak ama unutmayın sadece bir tanesi 90 derece olacak. Üçüncüsü de geniş açılı üçgen. Bu da yine sadece bir tane açısı geniş açı olacak konumdadır. Şimdi neden 180 sorusuna gelirsek, bu bir formüldür. Üçgenin iç açıları toplamı matematikte bildiğiniz gibi değişmez olan kurallar vardır. Bu kurallardan bir tanesi de üçgenin iç açılarının, yani açılarının toplamının 180 derece olmasıdır. Siz bunu ne 181 yapabilirsiniz ne 179 yapabilirsiniz. 180 mutlaka olmak zorundadır. Bu 3 tane açının da hangi çeşit olursa olsun, dar açılı, dik açılı ya da geniş açılı, hangisi olursa olsun mutlaka iç açıların, yani açıların toplamı 180 derece olacaktır. Şimdi burada size hemen ufak bir nüans vereceğim. Hatırlarsanız kenarlarına göre üçgenlerde biz ikiz kenar üçgeni, hemen şurayı bir çizeyim. Ne demiştik? Bu kenarlar birbirine eşitti, değil mi? Bir de eş kenar üçgeni görmüştük. Şimdi bunların açılarla olan bağlantısını hemen size göstereceğim. İkiz kenar üçgende dipteki iki açı, yani B ve C açısı. Bu arada açıları isimlendirirken bulunduğu köşeye göre isimlendiriyoruz. Bunu da unutmayalım. Ek bir bilgi vereyim size. Yani şu gördüğünüz geniş açı olan bizim hangi köşede bulunuyor? B köşesinde. O zaman bu bizim B açımız geniş bir açıdır. Az önce yine B dik üçgende dik açı B kenarındaydı. B köşesindeydi. O zaman açımızın ismi B açısıydı. Şimdi buraya baktığımız zaman bu ikizkenar bir üçgen. Bildiğiniz gibi ikizkenar üçgende iki tane kenar birbirine eşitti. Şimdi bu dipte kalan bu açı, yani köşesi B olduğu için B açısı ve C açısı birbirine eşittir. B ve C açıları eşittir. Bu aklınızda bulunsun. Burada da bir eşkenar üçgen var. A açısı, B açısı ve C açısı kenarları birbirine eşit olduğu için ve eşkenar bir üçgen olduğu için A, B ve yanlış yazdık. A, B ve C açıları eşittir. Şöyle altlarını çizelim. Bunlar iki ufak pratik bilgi. İlerleyen dönemde üçgenlerle alakalı sorular çözdüğümüzde bunlar işimize yarayacak. Şimdiden aklımızda bulunsun diye ben size ufak bir bilgi verdim. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle birlikte üçgenlerin çeşitlerini ve özelliklerini işlemiş bulunduk. Yine her zaman söylediğimiz gibi bu ara tatili sizler için en faydalı şekilde değerlendirmeye lütfen dikkat edin. Sınıf düzeyinize göre gerek 4. sınıflar gerek bu videoyu izleyen başka sınıflarda öğrencilerimiz varsa onlar da kendi sınıf düzeylerinde EBA TV'yi mutlaka takip etsinler. Öğretmenlerinin gönderdikleri ödevleri mutlaka yapsınlar. Bu ara tatil dönemini unutmayın. Bu bir tatil değil, uzaktan eğitim, ara tatil dönemindeki uzaktan eğitim dönemini lütfen en faydalı şekilde değerlendirmeye çalışın. Videolarımızı izleyerek açıklarınızı kapatmaya, eksiklerinizi kapatmaya çalışın. Ödevlerinizi, öğretmenlerinizin gönderdiği ödevleri de mutlaka yapmaya gayret gösterin. Ben tekrar etmeden geçmeyeyim. Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın ki gelen videolar, yeni videolardan ilk siz haberdar olun. Videolarla alakalı, içerikle alakalı herhangi bir sorunuz varsa mutlaka alta yorum olarak ekleyin. En kısa sürede size dönüş yapılacaktır bu konuyla alakalı. Evet, hepinize iyi günler, iyi seyirler. Hoşça kalın, matematikle kalın.